Efendim Ebu Bekir döneminde bunlar da Kur'an'dan bir belgesi dayanağı var mı? Onu şunu
Kur'an'da tabii ki bir belgesi yok da ya o sonraki yani tarihi anlatanlar yani bilmiyoruz tabii yani şeyde, biz onları sadece duyduğumuzu söylüyoruz yani şeyde yani onu araştıracak bir yetkinliğim, tecrübem yok.
hocam
Öyle bir şey yapmadım işin doğrusu.
benim mesleğim tarih öğretmeni hocam. Tarih kesinlikle belge delile dayanmadan tarih olmaz. Onlar falan şöyle söyledi. Nerede hani belge nerede? Bir belgenin olabilmesi için Kur'an iki tane kaynak veriyor insanlara. Birisi yazılı belge, bu Kur'an. Birisi de kamera kayıt sistemi. Bak Neml suresi 82. ayette o ahiret aleminde o inkar edenlerin kalbinden geçenleri ve ertelediklerini kaydeden kamera kayıt sistemi onlara yerden bir dabbe çıkarır. Onların inkar ettiklerini onlara haber verir diyor ayette.
Eyvallah.
Hocam işte onun için Kur'an şöyle oldu, böyle oldu. Yok efendim. Kur'an gerçekten bak hem ezberleme hem de yazmayla bu sürekli tekrar edilip durmuş. Ondan sonra dolayı Kur'an'ı biz indirdik, biz koruduk diyor. Bak bir ayet örneği vereyim sana. Enfal suresi 17. ayette o okları siz atmadınız ama onları Allah attı. Onları siz öldürmediniz ama onları Allah öldürdü. Peki Allah ok atıp adam mı öldürür? Kendisi ok yapıp adam mı öldürür? Böyle bir şey yok. İnsanların yapmış olduğu okları Allah'ın ona verdiği ferasetle yapıyor.
Evet.
O malzemeleri veren Allah, o feraseti veren Allah, ondan dolayı o okları atan benim, öldüren benim onları diyen ondan dolayı diyor. Yani insanların yaptığını ben yaptım diyerek anlatıyor. Doğrusu da o değil mi? Rahmetli babam vardı.
Evet.
Çocukları hep okuyunca kendisi köyde, beldede ilkokulu bitirmiş, bir tahsil yapmamış. Sizi konuşturan benim paralar derdi. Yani ben sizi okutmasam siz bunları <laughs> konuşamazdınız ifadesi kullanır gibi. İşte onun için Kur'an'daki ayetleri doğru yere koyduğun zaman her şey yerlerine oturmuyorsa, bir soru işareti kalıyorsa mutlaka onda bir yanlışlık var demektir hocam. Bak bir ayet örneği vereyim sana. Yasin suresi 20-21. ayette o Allah'ın Resulleri Hz. Musa oluyor. Topluma mesaj verirken Allah'tan aldığı vahyi bilgileri anlatırken Şehrin öbür tarafından koşarak bir adam geldi. Dedi ki siz Allah'ın Resulüne uyun. Onlar kesinlikle yalan söylemezler. Onlar ücret alıcı değillerdir ifadesiyle olayı anlatıyor. O zaman şehrin öbür tarafındaki adam kim? Bu inkar eden bir adamın profilini ortaya koyuyor hocam. Onun öz içinde bir Resul var. O Resulü hep gizlemişler. O Resulün üzerini kapatmışlar. Onu sessiz hale getirmişler. Bundan dolayı her inkar edenin öz içinde o cevher var ama onu kapattığından dolayı kesinlikle o gerçeklere haykırıp ortaya koyamıyor. Koymuyor. Kararını iblisin yönünde vermiş. Bundan dolayı karar veremiyor o.
Evet.
Kafana takılan sorular var mı hocam başka?
Hocam şu anda yok. Şu an aklımdan geçenler bunlar da iyi aklıma gelenlerdi. Samimiyetle cevap verdiğiniz için de teşekkür ederim. İnşallah olursa ileride yine paylaşır, yine konuşuruz.
Hocam işte Kur'an'a bak, bir insan Allah'ı inkar ediyorsa, Allah peygamberlik diye bir olay yok diyorsa bir insan, Allah tutar da ona işte Allah böyle söylüyor, Allah şöyle söylüyor dese onun bir anlamı var mı? O bir anlam taşır mı?
Yok.
Yok. İşte o Cibril'i diyor, kim inkar ederse Allah onların düşmanıdır diyor. Allah'ın dünya hayatında kesinlikle müdahale etmediğini, bak çok ayet var hocam, bir değil, onlarca ayet var. Diyor ki eğer suç işleyenlerin cezasını dünya hayatında hemencecik verecek olsaydık yerin sırtı üzerinde bir tek canlı bile bırakmazdık. Onlara adı konulmuş bir süreye erteliyoruz diyor. Yani ahiret alemine erteliyoruz diyor. O zaman dünyada helak kavramlarını da doğru bir yere koyamamışlar. Helak etme olayı gelen peygamberleri yalanlama, Allah'ın gönderdiği vahyi bilgilere karşı kalbinin mühürlenmesi, gözlerinin körelmesi, kulaklarının tıkanması anlamında kullanmış Kur'an. Nuh tufanı diye öyle bir <laughs> anlattıkları gibi yeryüzü lokal mi yoksa global mi sular altında kaldı diye tartışmışlar durmuşlar. Böyle bir olay yok. Ahiret alemindeki acı bir azabı anlatan müteşabih bir anlatımdır Nuh tufanı.
Eyvallah.
Senin kafan karıştırdık hocam ya.
Efendim?
Senin kafan karıştırdık diyorum. Yani sen duyarlı birisin.
Yok yok, karıştırmadın hocam. Yok, kafamdaki birçok karışıklığı açtın hocam. Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yani bak siz eğer düşünür, bak ben <laughs> çocukluğumda lise dönemlerinde saz yapardım. Hiçbir yerden görmeden, hiçbir yerden onu ustalığını bilmeden kendim para alacak, saz çalacak gücüm de yoktu. Kendim saz yaptım. O sazı yaparken perdeleri nasıl bağlanır? O teller nasıl akord edilir? Efendim nasıl onu sen bir nameyi, bir türküyü okuduğun zaman ona uygun şekilde onu uyarlı hale getiriyorsun. Bu benim açımı genişletti hocam. Az önce siz bir şey demeyin.
Tabii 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 tabii.
Yani evreni çözdük de bak <clears throat> Hazreti Allah bunu boşuna söylemiyor.
Tabii. Eyvallah.
Ey Musa, yani pardon Hazreti İbrahim için diyor ki İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu öğretiyorduk. Yaratılış biçimini öğretiyorduk. Ve İbrahim hiç müşrik bir toplum içinden çıkmış ve öyle bir toplumdan sadece tek bir ümmet ifadesiyle kurtulup onu da tabii ateşe atmışlar, yakmışlar, öldürmüşler, o ayrı mesele de. Ama İbrahim'e 10 numara, yani numaranın en son numarasını veriyor Allah. Sen bütün sınavları denedin ifadesiyle seni insanlara imam yapacağım demiş Allah.
Valla öğreniyoruz hocam. Ben de fotoğraf çekerim genelde hayatımda yıllardır. Hani çektikçe hayatın içinde detayları görüyorsunuz. Farklı şeyleri görüyorsunuz. Hayata bakış açısınız değişiyor. Yani Yaradan'ın o kadar muhteşem eserleri var ki böyle satır arasında inanamazsınız yani şeyde. Yani muhakkak inanıyorsunuz da yanlış yani şey ifade etmek anlamında söyledim onu. Gerçekten olağanüstü bir dengede yaşıyoruz yani. Her şey o kadar denge ki yani şu dünyanın milyonda bir sapmasını düşünsenize yani şeyde dönüş hızının milyonda bir sapmasını ya da ayın ya da şey farz et ki gezegen olarak bir tane ayımız var. Bunlardan 10 tane olsaydı ne olurdu düşünsenize yani şeyde. Yani her şey o kadar hassas, o kadar hesaplı kitaplı ki olağanüstü bir denge var yani.
İşte hocam bak gerçekten şu Kur'an yaratılmış evren bilgileriyle gönderilmiş vahiy bilgilerin uyum halinde olduğunu söylüyor. Peki Allah isterse böyle yapar diye bir şey olabilir mi?
İsterse yapar ama Allah öyle ben bir kural koydum. Bu aç Kur'an'a, bu kurallara ben koyduğum kurala uyarım diyor Allah. Bak bir ayette diyor ki, bu da Bakara suresi 186. ayette, kullarım bana dua ederlerse ben onların dualarına icabet ederim. Onlar da benim çağrıma cevap versin. Ne demek çağrıya cevap vermek? İşte bir kişi ne istiyorsa o istemiş olduğu olayı, bilgiyi, icraatı mutlaka fiili hayata dönüştürmesi lazım diyor Allah. Araba mı istiyor? Onun için para toplayacak, araba alacak. Ev mi istiyor? Onun için kumunu, çimentosunu, demirini, ahşabını toplayacak, evi yapacak. İşte Kur'an'daki bir konuyu işlerken Kur'an kendi bütünlüğüne serpiştirmiş, onu evren yasalarıyla özdeşleştirerek oradaki ayetlerin karşılığını kendisi vermiş Kur'an. İşte şu ayete ne cevap veriyor dediğin zaman hemen Kur'an'da onun karşılığını görüyorsun. İşte o zaman Kur'an anlayışı bu olması lazım. Bir ayete doğru bir yorum yaptığın zaman bütün ayetler ona onay veriyor. Eğer yanlış bir yorum yaptığın zaman hiçbir ayet ona onay vermiyor hocam.
Evet.
Bu çok önemli.
Çok önemli, doğru.
Yani böyle bir bakışla ben bakanı görmedim hocam. Ben herkesi dinliyorum. Onlar nerede doğru söylemiş, nerede yanlış yaptıklarını ben tıkır tıkır Allah'ın izniyle ortaya koyuyorum. Ben
Peki bu izlediğiniz, hocam izlediğiniz, televizyonda izlediğiniz ya da gördüğünüz hocalardan şu anda sizin ya bu da en makulü söylüyor ya da en makulü yakını söylediğiniz bir isim var mı?
hocam bir olay anlatayım sana. Şimdi Kur'an apaçık herkes anlar diyor yazmış birisi. Ben de dedim ki Kur'an'daki bazı ayetleri ancak o konuda uzman olanlar anlar dedim. Muhammed Nurdoğan da dedi ki Ali Rıza Bey ben senden ummazdım bunu, sen mi söylüyorsun bunu dedi. Ben de ona 11 maddelik bir mesaj yazdım. 6-7 sene sonra baktım bir topluma benim yazdığım mesajları anlatıyor. Hocam yani hepsinde bir yanlışlık var hocam. Hepsinde
Yok yok, hani var muhakkak ama hani ama şunlar da ya bu diğerlerinden daha farklı diyebileceğiniz var mı diye sordum mesela.
Hocam ben hepsiyle konuştum. Bak Bayındır'a gittim 2010 yılında. Bayındır'a ben Kur'an'ı okudum, anladım mı diye Kur'an üzerinde çalışanlarla bir görüşüp konuşayım dedim. Anamur'dan İstanbul'a gittim. Orada Telefon açtım. Randevu verdi. O saatte geldim ben. 5 saat kadar konuştuk. Ve sürekli de her İstanbul'a gittiğimde Süleymaniye Vakfı'na uğramadan da dönmezdim. Orada her gittiğimde hep yanlışlıklarla karşılaştım. Mesela Bayındır diyor ki bir insanın nasıl bir amel işleyeceğini Allah bilmez diyor. Duydun mu bunu?
Peki hocam bilir mi gerçekten?
Ya Allah bilmediği bir şey mi var hocam ya?
Hayır hayır. Yani yaptıktan sonra yaptığını bilmek, düşünmek başka da yapmadan önce bilir mi hocam?
Bak, hayır hayır bak.
Onu söylüyorum.
Hocam ayetleri örnek veriyor. Bak Bakara Tevbe Suresi 43. ayette Allah'ın Resulüne diyor ki sen onun nasıl bir amel işleyeceğini bilmeden neden ona izin verdin savaşa çıkmamasına diyor Allah'ın Resulüne. Şimdi bundan yola çıkarak Allah demek ki geleceği bilmez diyor. Hayır, Allah biliyor ama peygamber bilmiyor. Diyor ki Allah bak hocam insanın kalbinden geçenleri ve ertelediklerini bile bilir diyor. Bakara suresi 284. ayeti bir aç hocam.
Tamam.
Açığa vurduklarını
Şeyde hocam bunu şey için söylüyorum. Özür dilerim. Bunu alın yazısını tarif ederler ya işte. Senin alnında bu yazılı falan.
o, öyle bir şey yok hocam.
Hani ben öyle bir şey olmadığını hani ben de inanmıyorum ona da onun için sordum yani.
Öyle bir şey yok.
Şimdi. Onun için üzerine bastım, parmak bastım.
Hocam bak hocam bak insan rüşt yaşına geldiği zaman hem Rabbani yola eğilimli hem de gayri Rabbani yola eğilimli bir varlık halinde çıkıyor ortaya. İşte o yönde, o dönemde sınav başlıyor. Cennetten çıkmasını da o anlamda kullanmış. Ama Mehmet Okuyan cennetten çıkma olayını hep gölgelik, çimenlik, efendim bahçelik yerden çıkma, ayetler arasında bağ kurulmadığından dolayı, yani neyden çıkıyor insan? Rüşt yaşına gelmeden önce o yaratılışta verdiği Rabbim Allah'tır sözüne sadakat göstererek yaşadı. Ama rüşt yaşına geldiği zaman iblis yüklendi. İblis yüklenince yaratılışta verdiği o Rabbim Allah'tır sözünden büyük bir çoğunluğu saptı. İşte cennetten çıkma olayını bu anlamda kullanmış Kur'an. Yani o meleklik dönemini cennetlik olarak tanımlamış Kur'an. Bunu yakalayamazsan o ayetleri anlamak mümkün değil. İşte onun için Allah'a karşı <laughs> zaman yok ki bir kişinin nasıl bir amel işleyeceğini ilk doğuşuyla ölüşü arasındaki zaman Allah'ın önünde sergilenmiş hocam.
İşte kader anlayışı, kaderi insan kendisi yazıyor.
Eyvallah, tamam.
Bak ayette diyor ki, bu da İnsan Suresi 2. 3. ayette, biz insanı karmaşık olan bir sudan yarattık. Onu deniyoruz. Dileyen şükretsin, dileyen nankör olsun diyor. Peki karmaşık olan deniyoruz. Onu dileyen şükretsin, dileyen nankör olsun diyen Allah, ben seni diledim, efendim seni nankör yapacağım, seni cehenneme atacağım der mi, der mi Allah?
Tabii. Olur mu? Olmaz tabii.
Seni de ben iman eden bir Müslüman olarak bildim, öyle yarattım. Ondan sonra sen böyle cennete gireceksin der mi Allah? İşte ama onun nasıl bir amel işleyeceğini Allah bilir ama insan kendi kaderini kendisi yazar hocam.
Aynen öyle. Doğru. Doğru.
Hangi konuyu ortaya koysak hiçbirinde doğru bir anlayışı ortaya koymamışlar. Ben bu Kur'an'ı anladım dediğim zaman Muhammed Ebu Zehra'nın Mezhepler Tarihi diye bir kitabı var. Orada nerede ne yanlışlık yaptıklarını hep Kur'an tıkır tıkır ortaya koyup mesajı veriyor bana.
Peki, Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam seni de yorduk be.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben keyif aldım hocam. Sağ olun.
Hocam bak hocam, senin gibi böyle kafası böyle kirlenmemiş insanlar ancak anlayabiliyor söylediklerimi.
Öğrenecek çok şey var.
Diğerleri bu adam sapıktır deyip çekip gidiyor.
Hocam sorgulamak lazım. Ben şey yani dediğim biraz önce söylediğim şeyin sebebi oydu yani. Yani önce sorguluyorum, tekrar tekrar sorguluyorum hatta yani şeyde. Öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü bir de şey var tabii, yaş itibariyle artık eski öğrenme yetimiz kaybolduğu için bazen unutuyorsunuz şeydeki bildiklerinizde. Onun için daha çok tekrarlamaya ihtiyaç var. Daha çok konuşmaya ihtiyaç var. Ve de öğrenecek çok şeyimiz var. Ben hatta kendi WhatsApp grubumda şunu yazmışım. WhatsApp beni tanımayan tariflerde. Öğrendikçe cahilleşiyorum diyorum hocam.
Tabii ki.
Yani ne çok hangi konuya el atsam, neye baksam şu anda. Halbuki ben eskiden şöyle biliyorum. Üniversiteden mezun olduğumda her konudan hakimdim. Bir 10 sene sonra en azından hangi kitapta hangi konu var onları biliyordum. Şimdi hiçbir şey bilmiyorum hocam. Şimdi.
İşte
Hiçbir şey bilmiyorum yani her konuda. Yani ama bu öğrenecek çok şeyim var, onu biliyorum yani.
bilmediğini bilmek kadar alim olmak <laughs> gibi bir şey yok hocam. O çok önemli hocam.
Eyvallah.
Yani alim olan Allah'tır.
Eyvallah.
Allah isterse böyle yapamaz mı? Allah isterse şöyle yapamaz mı? Olay yok. Allah, bak şu anda ben acizane diyorum ki Allah kesinlikle insanların karar verdiği yönde insanlara Allah müdahale etmiyor.
Tabii tabii.
Müdahale etmiyor dediğim zaman Allah vahiy bilgiler dışında peygamberlere özel bir yardımı da yok, özel bir zulmü de yok peygamberlere karşı. Var mı?
Yok, onlar zaten diyor ki sen sadece Resulsün, sen sadece anlatacaksın diyor. Ben senin başka bir görevin yok diyor.
Ha?
Onun diyor herhangi bir şey değil diyor. Özellikle Muhammed'e kaç defa söylüyor bunu yani şeyde.
Yani
Senin diyor görevin diyor tebliğ etmektir diyor.
ilkokul çocuklarına sordum. Gemiden denize bir peygamber olsa düşse, deniz ben seni boğmaktan haya ederim deyip onu peygamberi tutar da gemiye tekrar yerleştirir mi?
Der mi? Geri atar.
Bazısı deniz boğmaz dedi peygamberi, bazısı boğar dedi. Ya Allah bir peygamberi yüzek bilmiyorsa peygamber olsa da boğar, kafir olsa da boğar. Öyle değil mi?
Tabii.
Evrene Allah böyle bir yasa koymuş hocam. O yasa işleyip duruyor kesinlikle. İbrahim'e ateş yapmadı diyorlar ya. Hep öyle anlayış yok mu? Tefsirleri hep öyle diyorlar.
Var tabii. Musa ilgili böyle anlatılır hocam.
Öyle.
Balıklı Göl'ün kenarında orada anlatırlar orada işte. Bol bol anlatırlar.
Orada şöyle diyor ayette. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ol dedik. Bunu veriyorlar örnek. Ya ateş serin ol dedik ifadesini Hazreti İsa'ya da onu öldürmediler, onu asmadılar, onu Allah katımıza yükselttik diyor. Onlara ölümün benzeri gösterildi. İşte bunlar hep müteşabih ayetler. Bunu nasıl anlatmış Kur'an? Bir bütünlük içinde eşyanın dilini çözerek anlamak gerekiyor hocam. Hocam soy isim neydi senin? Özür dilerim. Rüştü
Efendim? Arseven.
Akseven.
Arseven hocam.
Arseven, tamam hocam. Hocam tanıştığımıza memnun olduk.
Ben de hocam Ali Rıza hocam. Allah razı olsun. Sağ olun.
Kafana takılan ne soru varsa bak Allah'ın izniyle bak Çalıkoğlu TV <laughs> ben seni keşfettim. Dün gece aradı beni. Orada deist, ateist, değişik Doğru dürüst Müslüman olmayanları toplamış konuşuyorlar kendi aralarında. Gel dediler, biz çözemedik. Onlara konuştum şöyle saat 3'te gece. Bugün gene çağıracaklar. İşte onlara anlattığım zaman yerlerine, kalplerine işliyor hocam anlatılan şey. Zaten her insan eğer o kirli bilgiyi o takvanın üzerine örtmemişse o kesinlikle orada haykırıyor.
Doğru. Doğru.
Ben buradayım diyerek hocam.
Doğru doğru. Kesinlikle hocam. Katılıyorum.
Oldu hocam.
İyi anlatmak, iyi anlatmak lazım. İyi anlatmak lazım hocam.
Tabii ki.
Doğruyu anlatmak lazım. İyi anlatmak lazım.
Benim şeyler var. Çalıkoğlu TV'ye Ali Rıza Borazan diye girersen WhatsApp'a, orada değişik konularda 8-10 tane falan oldu herhalde.
Tamam.
Orada cin konusu, Hazreti İsa babasız mı değil mi konusu
YouTube'da mı, şeyde mi, WhatsApp'ta mı?
WhatsApp'ta bu. Ama YouTube'da 3000'e yakın benim video var. Kur'an'ın tefsiriyle ilgili. Yine Kur'an'ı anlama metodu blogspot.com diye bir web sayfam var. Orada da çoktan beri onu ihmal ettik de Kur'an'a yönelince tefsire, kitaplara yöneldik. Orada da oraya girenler vallahi çelişkisiz bir din öğrendim deyip çıkıp geliyorlar.
Eyvallah.
Hocam Allah'ın dini çelişkisiz. Öyle bir orada bir böyle yok. İstikrarlı, dik duruşunu ortaya koyan bir din ortada. Bu maalesef olmayınca bugünkü insanlar deizme, ateizme doğru kaydılar gittiler.
Maalesef hocam. Maalesef.
Oldu hocam.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah'a tanıştığımıza
Hayırlı geceler hocam. Allah razı olsun.
Allah razı
Hayırlı geceler.
Sağ olun Mehmet abi.
olsun. Hayırlı geceler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle <clears throat> Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun.